Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Vijeo Citect ile yapmış olduğum çikolata üretim prosesini anlatacağım. Bu proses dört bölmeden oluşur. Bunlar sırasıyla karıştırma, inceltme, konçlama ve temperlemedir. Karıştırmada istenen çikolata türüne göre ürünler alınıp karıştırma tankına ilave edilir. Belli bir süre karıştırıldıktan sonra inceltme bölümüne aktarılır. İnceltme bölümüne gelen karışım önce üçlü silindirden geçer, sonra ana silindire aktarılır. Ana silindirden de geçen karışım yaklaşık on yedi on sekiz mikron seviyelerine gelince konveyöre aktarılır ve konçlama bölümüne gönderilir. Konçlama yüksek sıcaklıkta karıştırma anlamına gelir. Bunu yapmamızın amacı istenen aromanın oluşturulması, topaklanmanın giderilmesi ve viskozitenin ayarlanmasıdır. Burada karışımda eklenmeyen lesitin, tuz ve vanilin de ilave edilir. Konçlama işlemi bittikten sonra karışımımız temperleme bölümüne gönderilir. Temperleme işlemi karışımın önce soğutulup sonra tekrar ısındırılmasına denir. Bu işlem karışıma stabil bir kristal yapı kazandırılması ve kazandırılan bu yapıyı muhafaza edebilmesi için yapılır. İyi temperlenmiş çikolata, iyi görünüş ve renk, parlaklık, yüksek ısıl direnç ve uzun raf ömrünü sağlar. Şimdi proses hakkında küçük bir bilgilendirmeden sonra sayfalarımızı anlatayım. Şu anda ana sayfadayız. Karıştırma, inceltme, konçlama ve temperleme sayfaları da mevcut. Ana sayfada gördüğünüz gibi dört tane monitör var. Bu monitörlerin altındaki on butonlarına tıklayınca buraya karıştırma sayfasının resmi, buraya inceltme sayfası, buraya konçlama sayfası, buraya da temperleme sayfası geliyor. Bu monitörlerin üstündeki ledler de bu sayfalardaki pompaların çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Şu anda hepsi siyah, çalışmıyor yani. Üzerine gelince de isimleri yazıyor. Likör pompasını temsil ediyor mesela bu. Bu şekilde bu pompaların çalışıp çalışmadığını da ana sayfadan kontrol edebiliyoruz. Buradan diğer sayfalara erişim sağlanıyor. Buradan da her sayfa için raporlar alınıyor. Şimdi karıştırmadan başlayalım. Karıştırma bölmesinde buradan çikolata tiplerini seçebiliyoruz. Beyaz çikolata, bitter çikolata ve sütlü çikolata olmak üzere. Burada tanklarımız var. Kakao likörü tankı, süt tuz tankı, şeker tankı ve kakao yağı tankı. Bunların kapasiteleri de burada yazıyor ve seviyelerini yazıyor. Bu şekilde.
Bu seviyelerini hem bu slider ile değiştirebiliyoruz hem de buradaki cene ile değiştirebiliyoruz. Bu seviyeler belli bir oranın altına düşünce buradaki pompa çalışıyor ve otomatik olarak bu dolum başlıyor. Burada da alarm olarak likör pompası çalışıyor, likör seviyesi düşük yazıyor. Bunları da yapalım. Bir de buradan seviye raporu ve dijital raporu da alabiliriz. Bunları alalım, daha sonra bakarız. Belli bir seviyenin üstüne gelince de kendiliğinden duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları fullleyelim. Şimdi burada çikolata tiplerine göre belli oranda bu karışımlardan, bu ürünlerden bu karıştırma tankına aktaracağız. Oranlara göstereyim. Önce beyaz çikolata için yapalım. Daha sonra diğerlerini de yaparız. Beyaz çikolata için kakao likörü kullanılmayacakmış. sıfır, yüzde sıfır olarak gözüküyor. Süt tozu yüzde yirmi beş olarak gözüküyor. Şeker yüzde kırk sekiz olarak gözüküyor. Kakao yağı yüzde yirmi altı nokta altmış olarak gözüküyor. Burada lesitin, tuz ve vanilin var. Bunlar konçlama evresinde eklenecek. Konçlama evresinde de beyaz çikolataya yüzde sıfır nokta kırk olarak lesitin eklenecek. Diğerlerinden eklenmeyecek. Ben bin kilogramlık bir karışım yapacağım için burası süt tozundan mesela iki yüz elli kilogram alınacak. Şekerden dört yüz seksen kilogram, kakao yağından iki yüz altmış altı kilogram alınacak. Lesitinden de dört kilogram alınacak. Yani karıştırma tankımız dokuz yüz doksan altı kilogram olacak. Buradaki konçlamadan da dört kilogram gelecek ve bin kilogramı tamamlayacak. Aynı şekilde diğerleri için de geçerli. Diğerleri de dokuz yüz doksan altı kilogram burada olacak. Diğer konçlama bölümünde de dört kilogram gelecek. Şimdi beyaz çikolatayı başlatalım. Gördüğünüz gibi süt tozundan iki yüz elli kilogram, şekerden dört yüz seksen kilogram, kakao yağından da iki yüz altmış altı kilogram geldi. Belli bir seviyenin altına düşünce de pompalar çalıştı. Şimdi buradaki besleme pompasını çalıştırdığımızda bu ürünler bu karıştırma tankına aktarılacak.
Bu tank dolunca burası sıfırlanacak. Bu besleme pompası duracak. Buradaki borular da tekrar kırmızı hale gelecek. Ve karıştırıcı çalışacak. Burada alarm da gözüküyor. Karıştırıcı çalışıyor diye. Belli bir süre çalıştıktan sonra inceltme bölümüne aktaracak karışımı. Şimdi buradaki boru yeşil oldu gördüğünüz gibi. İnceltme bölümüne aktarıyor. Şimdi burada buradaki boru gördüğünüz gibi yeşil. Buradaki sensör aktif olduğunda bu üçlü silindire gelmiş olacak. Burada üçlü silindirde random olarak otuz ile otuz beş mikron seviyelerinde bir değer gelecek, kesit değeri gelecek. Bunu çalıştırdığımızda yirmi yedi yirmi sekiz mikrona kadar düşürecek. Sonra ana silindire aktaracak. Burada da on yedi on sekiz mikron seviyelerine kadar düşürecek kesiti. Sonra konveyörle konçlama bölmesine aktaracak. Şimdi sensöre tıklıyorum. Buraya geldi. Sonra tekrar karıştırma bölmesine geliyorum. Gördüğünüz gibi burası sıfırlandı. Şimdi inceltme bölmesine tekrar geldim. Burası on diyelim. Random olarak otuz bir mikron değerini atadı. Şimdi yirmi beş mikron civarında duracak ve ana silindire aktaracak. yirmi altı mikronda durdu. Ana silindire aktardı. Buradaki sensörü aktif ettiğimde burası duracak. Akışı durduracak. Şimdi ona tıkladığımda buradaki mikron seviyesi buraya gelecek. Sonra çalışmaya, düşmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi. Burada da alarm olarak gözüküyor. Buradan da rapor alalım. Şimdi konveyörümüz çalışmaya başladı. Beyaz çikolata olduğu için beyaz gözüküyor. Daha sonra konçlama bölmesine aktarıyoruz. Buradan tıklayalım konçlamaya. Buraya akış başladı. Beyaz çikolata için dört kilogram lesitin eklenecekti. Tekrar bakalım. Buraya. Gördüğünüz gibi buradan dört kilogram lesitin eklenecek. Diğerlerinden sıfır sıfır eklenecek. Gördüğünüz gibi burada dört kilogram lesitin, diğerlerinden sıfır. Buradan sensörü aktif olduğunda lesitin ve inceltme bölümünden gelen karışım konçlama tankına dolacak.
Bu şekilde. Bu tank bin kilogram olduğunda burası sıfırlanacak. Burası da duracak. Gördüğünüz gibi durdu. Sıfırlandı buralarda. Yine bunların düşük olduğunda da kendiliğinden çalışıyor. Bu şekilde. Yine bir de rapor alalım. Burada da bir tane rapor alalım. Şimdi bin kilogram oldu. Motoru çalıştırmamızı bekliyor. Konçlama yüksek sıcaklıkta karıştırma demekti. Çalıştırıyoruz. Buradan ısınma sembolünü görüyorsunuz. Yüksek sıcaklıkta karışıyor. Belli bir süre karıştıktan sonra karışımı temperleme bölmesine aktaracak. Şimdi temperleme bölmesine aktarıyor. Burada önce soğutacağız, sonra ısıtacağız. Şimdi temperleme bölmesine gelen, ilk soğutma tankına gelen karışım sensör aktif olduğunda buraya dolacak. Buraya da random olarak kırk ile kırk beş derece arasında bir değer gelecek. Burası da bin kilogram olacak. Şimdi bakalım. kırk bir derece geldi. Burası da artıyor. Burası dolduğunda burası akış duracak. Gördüğünüz gibi. Tekrar konçlamaya gelelim. Burası da sıfırlandı. Şimdi kırk bir derece ve bin kilogram. Şimdi soğutma motorunu bekliyor. Soğutma motorunu çalıştırdığımızda burası düşmeye başladı. Burası yirmi yedi yirmi sekiz derece civarına gelince duracak ve ısınma tankına gelecek. Burada da alarmımız çalışıyor. Burada da bir tane rapor alalım. yirmi sekiz dereceye geldi. Sonra ısıtma tankına akışı başladı. Buradaki sensöre tıkladığımda buradaki yirmi sekiz derece buraya gelecek. Burası da artmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz derece geldi. Burası bin kilogram olunca burası da sıfırlandı. Şimdi ısıtma motorunu çalıştıralım. Burası gördüğünüz gibi artıyor. otuz üç otuz dört derecelerde duracak. Bu motoru da durduracak. Bu şekilde. Şimdi buradaki besleme pompasını çalıştırdığımızda burada sembolik bir araç var. Buraya dolum sağlanacak. Dolum bittiğinde bu araç hareket edecek.
Evet, dolum bitti. Burası sıfırlandı. Bu araç da hareket ediyor. Tekrar araç buraya geldi. Şimdi karıştırma bölmesine tekrar gelelim. Beyaz çikolata sıfırlandı gördüğünüz gibi. Her şey sıfırlandı. Şimdi bitter çikolata için yapalım. Bitter çikolatada üç yüz doksan altı kilogram kakao likörü, süt tozundan sıfır, dört yüz seksen bir kilo şeker, kakao yağından da yüz on sekiz kilo alınacak. Konçlama bölümünde de lesitin ve tuz eklenecek. Beyaz dedim, pardon. Şuradan resetleyebiliyoruz. Şuradan bittere tıklayalım. Buraya değerler geldi. Buradaki akış besleme pompasını çalıştırdığımızda buraya yine aktaracak. Burası da alarm olarak gözüküyor. Buradan da bir tane rapor alalım. Karıştırıcı belli süre çalıştıktan sonra inceltme bölümüne aktaracak. Bu şekilde aktarıyor. İnceltme bölümüne geldik. Buradan sensöre tıkladığımızda bu akış duracak. Buradan ona tıkladığımızda yine otuz ile otuz beşte mikron arasında bir random değer atacak. otuz üç mikron atadı. Şimdi kesiti düşürüyor. Gittikçe yirmi altı mikronda durdu ve ana silindire akış başladı. Bunu da sensöre aktif olunca burası duracak. Şimdi on diyelim. yirmi altı mikron buraya geldi ve düşüş devam ediyor. Şimdi bitter olduğu için burada siyah bir çikolata koydum. Bu hareket ediyor. Sonra konçlama bölmesine aktarıyor.
Buradan gördüğünüz gibi üç kilogram lesitin, bir kilogram da tuz ilave edilecek. Şuradan da gördüğünüz gibi. Şimdi sensöre bastığımda hem lesitin ve tuz hem de inceltme bölümünden aktarılan karışım buraya dolacak. Rapor alalım bir tane daha. Burası dolunca bunlar durdu ve sıfırlandı. Şimdi konçlama motorunu çalıştıralım. Burası çalışacak belli bir süre yine. Durunca temperleme bölmesine aktaracak karışımı. Şimdi temperleme bölmesine gelelim. Yine buradaki sensör aktif olunca burası dolmaya başlayacak. Buraya da bir random sıcaklık değeri atayacak. Bu sefer kırk derece atadı. kırk ile kırk beş derece arasında atayabiliyor. bin kilogram olunca duracak. Buradaki akış da duracak. Yine konçlamaya bakıyorum. Burası sıfır kilogram oldu. Şimdi soğutma motorunu çalıştıralım. Burası düşmeye başladı. Burada tavlama bir çalışıyor diyor. Temperleme ve tavlama aynı şey. Tavlama bir çalışıyor. yirmi sekiz derecede durdu ve ikinci tanka akış başladı. Buradaki sensöre basınca burası dolmaya başlayacak. Buradaki değer de buraya geldi. Burası tamamlanınca burası sıfırlanacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi tavlama iki çalışıyor gözüküyor. Şimdi otuz dört derecede duracak ve akış pompamızı çalıştırınca, besleme pompamızı, burası araç dolacak ve hareket edecek yine.
Tekrar buraya geldi. Yine karıştırma bölmemize gelelim. Şimdi sütlü çikolata yapalım. Burada sütlü çikolatada yüz on sekiz kilogram kakao likörü, yüz doksan bir kilogram süt tozu, dört yüz seksen yedi kilogram şeker, iki yüz kilogram kakao yağı kullanılacakmış. Lesitinden üç nokta iki kilogram, vanilinden veya vanilya. Buradan da sekiz yüz gram. Bunlar yaklaşık olarak üç kilogramı bir kilogram olarak alabilirsiniz. Şimdi sütlü çikolatayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi buraya değerler geldi. Bu belli bir seviyenin altına gelince yükselmeye başladı. Lesitin pompası da çalışmış az önce de kullandığımız için. Şimdi bunu çalıştıralım. Bu karıştırma tankına dolum başlasın. Bu şekilde karıştırıcı çalışıyor. Durduktan sonra inceltme bölmesine yine aktarıyor. Buradan sensörü çalıştırdım. Aktif oldu. Bu akış durdu. on deyince yine rastgele bir mikron seviyesi atıyor buraya. Kesit değeri. Yine düşmeye başlıyor. yirmi altı mikronda silindir durdu ve akış başladı. Buradaki sensörü aktif olduğunda bu akışta duracak. Bunu on diyelim. Ana silindiri çalıştıralım. Buradaki mikron seviyesi yine buraya geldi. Bu sütlü çikolatada kahverengi bir simge koydum buraya. Güzel gözüksün diye. Sonra tekrar konçlama bölmesine aktarıyor. Buraya gelelim. Burada lesitinden üç kilogramda, vanilinden de bir kilogram. Bu sensör aktif olunca bunlar konçlama tankına dolmaya başlayacak.
Burası bin kilogram olunca yine burası sıfırlanacak. Gördüğünüz gibi. Konçlama motoru çalışınca karıştırıcı da çalışacak. Karıştırıcı bir süre sonra durdu ve karışımı temperleme bölmesine aktarıyor. Buradaki sensör aktif olunca burası dolmaya başlayacak. Buraya da bir random sıcaklık değeri atıyordu. kırk iki derece atadı bu sefer. Burası doluyor. Burası bin kilogram olunca konçlama sıfır olacaktı. Bakalım tekrar. Gördüğünüz gibi sıfır oldu. Şimdi soğutma motorunu çalıştıralım. Bu sıcaklık değerini düşürelim. Burada yine alarm çalışıyor. yirmi sekiz dereceye gelince otomatik olarak durdurdu. Ve yine ikinci tanka akış başladı. Buradaki sensörü aktif edelim. Buradaki sıcaklık değeri yine buraya geldi. bin olunca burası sıfırlanacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi ısıtma motorunu çalıştıralım. Burası artıyor. otuz dört derece olunca duracak. Gördüğünüz gibi durdu. Şimdi de bunu çalıştıralım. Akış besleme pompası. Aracı dolduralım ve bu hareket etmeye başlasın. Bu şekilde tekrar kendi yerine geldi. Karıştırmaya geliyoruz. Sütlü de yine sıfırlandı buralar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde üç çikolata tipini de oluşturduk. Şimdi bunların raporlarına bakalım. Her bölmenin. Karıştırma sayfasının raporuna burada seviye raporları. Yani bu tankların seviyelerini gördüğümüz rapora bakıyorum.
Burada işte kakao likör seviyesi on beş yirmi iki. Burada zaman, tarih gözüküyor. Kakao likör seviyesi altı yüz dört kilogrammış. Süt tozu seviyesi beş yüz kilogrammış. Şeker seviyesi beş yüz on dokuz kilogrammış. Kakao yağı seviyesi üç yüz seksen iki kilogrammış. Buradan seviye raporunu görüyoruz. Dijital raporlar, yani motorların çalışıp çalışmadığını görmek için buna bakalım. Burada en son ürettiğimiz sanırım bu. Buna basmışız. Bitter çikolata üretiliyor. Burada likör pompası çalışmıyor. Süt tozu pompası çalışmıyor. Şeker pompası çalışmıyor. Bunlar çalışmıyor. Hiçbir motor çalışmıyor gözüküyor. Yukarıya bir bakalım. Burada kakao yağı pompası çalışıyor yazıyor. Şeker pompası çalışıyor. Süt tozu pompası çalışıyor. Bu şekilde bu raporları da görüntüleyebiliyoruz. İnceltme bölümündeki rapora bakalım. Buradaki rapora baka tıklıyoruz yine. Saat on beş on altıda. Üçlü silindir çalışmıyor diyor. Ana silindir çalışıyor. Konveyör çalışmıyor. Üçlü silindir kesit yirmi altı mikron, ana silindir kesit yirmi bir mikronmuş rapora aldığımda. Konuşlamadaki rapora bakalım. Burada da lesitin seviyesi, tuz seviyesi, vanilin seviyesi, konçlama tankı seviyesini gösteriyor. Ve konçlama motoru çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Bu şekilde buradan da aşağıya yukarı inebiliyoruz. Temperlemedeki rapora bakalım. Burada da temperleme tank bir seviyesi, tank bir sıcaklığı, tank iki seviyesi ve tank iki sıcaklığını gösteriyor. Burada tank birdeki, tank birdeyken almışım raporu. Soğutma motoru çalışıyor diyor. Isıtma motoru çalışmıyor diyor. Bu şekilde bu raporu da görüntüleyebiliriz. Şimdi alarmlara bakalım.
Aşağıda görmüştük zaten çalışıp çalışmadığını. Buradan alarm summary'den de bu zamana kadar çalışan alarmları bir kısmını gösteriyor. Saat üçü otuz iki geçe tavlama iki, ikinci tankın motoru, temperlemedeki ikinci tankın motoru çalışıyor gözüküyormuş. Burada da tavlama bir, birinci yani soğutma motoru çalışıyor. Bu şekilde bunları da görebiliyoruz. Aktif alarmda buradan kategorileri de değiştirebiliriz. Buradan mesela bir diyelim. Bir nolu kategoridekilerin alarmları görebiliyoruz. Buradan reset filter dersek de tüm hepsini görebiliriz. Trendlere de bakalım. Buradan Add Pan'e tıklıyorum. Buradan ara diyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki şuradan buradan tanklarımızın seviyelerini görebiliyoruz. Anlık olarak. Bunları düşürüp azaltınca mesela karıştırmaya gelelim. Yine trend sayfasına gelelim. Gördüğünüz gibi burada biraz ileri. Burada bir azalma meydana geldi. Bunu buraya getirelim. Buradan da görüyorsunuz. Bu trend sayfasını da bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Uygulamamız bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar.